Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Amerikan borsasındaki değişik bir şirkete bakacağız. Holding'e olan bir şirkete bakacağız. Halis Mert Coşkun isimli abonemizin isteği üzerine bu videoyu yapıyoruz. Eğer beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şimdi sizinle birlikte analize başlayalım. Ben Muhammed İnce, Toronto Üniversitesi Rotman Commerce Finance ve Ekonomi talebesiyim. O zaman haydi başlayalım. Şimdi HTZ, Hertz Global Holding INC şirket. Biliyorsunuz bugün şu an hafta sonu, cumartesi günündeyiz ve borsa kapalı. Geçen hafta nasıl bir performans sergilediğine bakacağız. Gelecek hafta acaba yükselir mi yükselmez mi ona bakacağız. 15 dakikalık veya 10 dakikalık bir analiz tahmin ediyorum. Google'a girdik. Google'da HTZ diye giriyoruz zaten. HTZ Stock Price. HTZ Holding diye karşımıza çıkıyor. Hertz Global Holding 1918'de bulunmuş bir şirket. Florida'da olan bir tane şirket. Pekala bunlar acaba ne yapıyormuş ona da bakarız birazdan. Bakın Google'da finans kısmına bakıyorum. Bu bize küçük bir şey veriyor. O Google Finans gayet gerçekten güzelmiş. Bakalım bak Google'a girdim. HTZ Stock Price yazdım. HTZ'nin fiyatına bakıyoruz değil mi? Al. HTZ diye zaten giriyorsun, bu çıkıyor. Finans. HTZ'nin finans kısmına baktık. New York borsasındaymış. New York Stock Exchange, New York borsasında alıp satılan bir hisse. Mikrofonumuzu şöyle ayarlayalım da sesimiz net gelsin. 1 dolar 51 kuruşta Cuma günü %4'lük bir büyüme kaydetmiş. Aman Allah'ım. Gerçekten <laughs> güzel bir büyüme bir günlük. Bazen gündelik alım satımlarda böyle ilginç şirketler ile karşı karşıya kalabiliyoruz gerçekten. Aşağıya Quarterly Financials. Bu çeyrekteki kazançlarını koymuşlar. Bu gerçekten güzel bir istatistik. More Financials'a basmadan önce gelir, revenue ne kadar gelir? 832, Allah'ım 832 milyon dolar. Bu nasıl bir şirket olduğunu bilmiyorum. Ve bu %66'lık bir düşme sonucunda. Çünkü unutmayın koronavirüsten dolayı bu şirket tesir altında kalmıştır. Bir yıl içinde. %66'lık bir düşme. Net income kazandıkları 232 ise harcamaları da demek ki Allah'ım bunun iki katı. Çünkü revenue gelir bu. Fakat bu insanların normal harcamaları bunların iki katı. Tamam mı? Çünkü bu onların net income. Bu onların net karı. Kar ne kadar kar yok ortada. Zarar var. 847 milyon dolarlık bir zarar var. Bu zaten 832 kazanıyor. Bu da zaten 166'lık bir büyüme. Demek ki bunlar 10 milyon kar veya 15 milyon 20 milyon kar katarak kazanıyorlardır. Ve bunlar normalde şu an gerçekten kötü <laughs> performans sergiliyorlarmış. Fakat nasıl bir şirket? Demek ki düşmüş ki bu şirket hakkında insanlar ilgileniyor. Çünkü eğer bir şirkete gerçekten güveniyorsan büyüyeceğine, düştüğü zaman da muhakkak onu alırsın. Nasıl ki bir pantolon, ayakkabı, tişört vesaire bunlar indirime Düştüğünde gidip satın alıyorsun bunları. Yani araba gidip en yüksek fiyattan almıyorsun. Bir pazarlık sonucunda alıyorsun veyahut indirimdeyse gidip bir şey alıyorsun. Sezonluk indirim var diyelim bir mağazada gidip satın alıyorsun. Hisseler de aynı şeydir. Ne zaman bu hisse düştü? Bu hisseyi satın alacak kişiye, o hisseye inanan o şahsiyete, o yatırımcıya, o para sahibine büyük bir kıvanç sebebi oluyor. Çünkü o hissenin düşmesi demek, ucuzlaması demek ve eğer yükseleceğine inanıyorsan o zaman hiç bekleme ve %100 satın al gibi bir şeyim değil yani. Bu almak isteyenlere tabii ki de. Belki almak istiyorsun, gidip alıyorsun tabii. Bu ayrı bir şey. Ama böyle bir ortam oluşuyor. Şimdi Google'dan bakmayacağız. Yahoo'ya girip bakacağız. O zaman biz hemen yukarıya Yahoo'yu açalım. HTZ diye girelim. Finans, Yahoo Finance'a giriyoruz tabii ki de. Yahoo Finance Search for Symbol arayalım. HTZ. Şu Yahoo'nun Türkçesi de varsa Yahoo Turkish. Türkçe Yahoo karşımıza çıkıyorsa olmuyor. Her neyse. Hertz Global HTZ 1 dolar 51 kuruşta. Evet, ilk başta şunların koyduğu finanslara bakalım. Evet, 1.45'ten kapatmışlar en son. Bir gün içinde 1.45 ile 1.54 arasında gidip gelmiş. Yani kaç kuruşluk bir atlama yapmış? Gerçekten güzel bir büyüme. Bir gün içinde ben bu hesabı çok seviyorum. Bu hesap risk hesabıdır. Buna risk hesabı diyoruz. Gündelik değişim hesabı. Bunu nasıl küçültecektim ya? Hep aynı şeyi arıyorum da. Bakın. Bu bakın kar değil çünkü belki yüksekte aldığın ucuza sattın ama. 1.54 eksi 1.45 yapıyorum. 9 kuruşluk bir fark. Bunu kaça bölüyoruz tabii ki de. İlk fiyat nerede? 1.45. %6'lık bir büyüme veyahut küçülme. Tabii yüksekte aldıysan küçüldü, düşükte aldıysan %6'lık param büyüdü. Çünkü zaten 51'de kapanmış. Ve 45'te açmış. Yani %100 eğer günün başında aldıysan %5 ile veyahut %4 ile bir param büyüdü. Yani 10.000 dolar koyan o gün 4.000 doları cebine koydu. %4'lük bir günlük büyüme. Bir günlüğüne bakıyoruz. Tabii ki ben bir şirketi bir günlük analiz yapmıyorum. Bir günlük alacaklar için ondan dolayı bunu diyorum. Çünkü gerçekten bazı insanlarda anlık karar verme yeteneği var. Bu yani resmen doğuştan gelen bir şey. Bazı insanlar haftalık, aylık, yıllık yatırım yaparken bazı insanlar günlük alım satım yapabiliyorlar tabii kar için. Ben bundan dolayı bu hesabı koyuyorum. 45'ten açıp 51'de kapatıyor. Nitekim 54'e çıktı en yüksek nokta.
Belki 54'te satacaktın. O günün karını alacaktın %6 ile o şirketten. Başka bir şirketten başka bir kar yapacaktın. Gündelik %20 karını yapacaktın. Milletin yıllıkta yaptığı karı sen bir günde yapabilirsin. Gündelik alım satımda. Tabii ben bunu tavsiye ediyor muyum, etmiyor muyum? Ben onu söylemiyorum. Sadece olanı size söylüyorum. Volüm 9 milyon. Ortalama volüm 57 milyon diyor. Şirketteki hacmi 235 milyon dolarlık bir hacmi var bu şirketin. Gerçekten bu şirketin ne yaptığını merak ettim. Belki ben yani bu şirketin cahiliyim. Neden bilmiyorum. Allah Allah. Beta 1.6. Oo, yüksek. Birebir ise eşit demiştik. Bakın videolarımı takip ediyorsanız beta'nın birebir olması S&P 500 ki burada birebir gitmesi demek. 1.56 yani S&P 500, bakın zaten S&P 500 bir gün içinde ortalama %7 büyümüş. Bu bir gün içinde %4 büyümüş. Yani birebir'in üstüne bir de kat katıyor manasına geliyor. Fiyat düşmesi ve yükselmelerinden çok daha tesir altında kalıyor. Birebir gitmediği için biraz daha yüksek gidiyor. Fakat 1.56 gerçekten güzel. Yatırımcı için para kazanabilirsin. Yani S&P 500 büyürken bu da büyüyor manasına gelir. Bu negatifse S&P 500, elimde boya var ama boya yaptık. S&P 500 büyüyorsa, S&P 500 büyüyorsa eğer beta negatifse, beta harfi negatifse demek ki senin hissen düşüyordur. 1.56 ise birebir de büyüyor. Bir de üstüne 0.56 ile kat katıyor manasına gelir. Bu yıllık hedefleri 20 demişler fiyat olarak. Fakat ben bu şirketin daha ne olup olmadığını bilmiyorum. Aşağıda haberler var. Değişik değişik haberler var. Burada birkaç tane istatistikler var. Analistlerin ne dediği. Analistler diyor ki bu şirketi tutun demişler. Bakın analistlerin söylediği. Fakat bak doğru demişim. Bunun normalde beklenen fiyatı 20. Yani bu şirketin hedefi bunu 20'de tutmak. Şu an 1 dolar 51 kuruşta. Gerçekten güzel bir fırsat olabilir. Ben şu an daha şirkete bakmadım bile. Bakın 8 dakika geçti videoda. Daha ne şirkete baktım. Ya şirketin teferruatına bakmadık. Şimdi grafiğine girip bakıyoruz. Zevkli kısım, insanların sevdiği kısım grafiği. Oo. Evet, değişik bir grafik. Ben bunu bir büyüteyim ilk başta. Net bir şekilde ne olup olmadığına bir bakalım. Ben normalde 2016'dan başlatıyorum. Abi zaten 2016'da başlamış bir şirket. Bu 43 dolardan açılmış bir hisse düşünsenize. Halka çıkıyor. Yani halka artık arz ediliyor bu şirket. Yani sen diyorsun ki ya bu yükselir baba diyorsun. 43'ten başladı bu 100'e çıkar. Alıyorsun. Bir sene sonra bu 8'e çakılıyor. Tabii paranın %100'ünden daha fazlasını kaybediyorsun. Mübarek olsun. Fakat biz tabii ki de öyle bir yatırım yapmadık. Şu an düşen bir şirketi almayı umuyoruz. Oo, çok değişik şeyler görüyorum. Bu şirket gerçekten bu gördüğünüz yeşim insanların satın aldığı nokta. Bu volüm. İnsanlar burada satın almış. Bakın zaten geri gidiyorum.
Bu satın alanlar en yüksek fiyatta mı satın almışlar acaba, onu merak ediyorum. Zaten herkes satın almış. Burada satmışlar. Herkes satın almış. Burada bak, burada da satın almış. İnsanlar bunu hep satın alıyor. Neden? Şirketin fiyatı düşük. Batabilir mi? Batamaz mı? Bir de bu var. Bunun normal fiyatı 20 dolar diyor. Zaten koronavirüsünden önce 20 dolar. Koronavirüsüyle bu iyice bir tekme yiyor. Çünkü benim anladığım kadarıyla bu ortalama 20. 15 ile 20 arasında gidip gelmiş. Hay düştüğü noktada 7'ymiş zaten 2017'de. Fakat koronavirüsünden öyle bir zede görüyor ki koronavirüsündeki olduğu halden daha da aşağı düşmüş. Bakın ben size diyorum. Sadece şu kadarını söyleyeyim size. Eğer bu videoda buraya kadar benimle takipteyseniz şu an göstereceğim gerçekten büyük bir püf nokta. Bu şirketin başındaki Beta dedi ki Amerika ekonomisi büyümesiyle S&P 500 büyümesiyle bu şirket de büyüyor vesaire vesaire. Ya arkadaşım S&P 500 en başarılı 500 şirket. Diyor ki bu birebirden daha fazla gidiyor. Bunun büyümesi gerekiyor. Ben bunu anlamadım ya. Bakın bir aylığa alacağım size bunu. Bakın bir aylığa alalım. 6 aylığa alayım ya hatta. Bir seneliğe alayım, ne diyorum ya. Bakın düşmüş ve çıkmış. Koronavirüsten sonra şirket çıkmış. Bu Hertz Holding, Hertz Global Holding koronavirüsten sonra ne çıkması daha da çakılmış. Yani bir aralar 7'ye çıkıyor. Ya işte 7'ye zorluyor. 3'ten 7'ye çıkıyor. Pat diye 1.5'a düşüyor. Şu an 1.51'de. 1.51'de. Fakat ben bu grafiğe bakarak alın veya almayın hiçbir türlü size hiçbir şey söyleyemem. Çünkü Hertz Holding'i anlamak için bizim Hertz Holding'in ne yapıp ne yapmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Eğer bu tuvalet kağıdı şirketi ise al derim. Eğer bu sakız şirketi ise al derim yani. Ama yani ne bileyim bu işte nasıl bir şey söyleyebilirim ki, işte ayakkabı şirketi, batan bir sektörse bunu alın diyemem size. Ve bu zaten koronavirüsten sonra düşüyor. Buna girip bakmak gerek. Bunun haberlerine bakacağız. Bu nasıl bir şirket, buna bakalım. O zaman burada yukarıda profil var. Profile basıyorum. Şirketin profilini sizinle bir okuyalım. Bunun Türkçesini aslında bulmak gerek ama Hertz Holding'i Wikipedia'dan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Investing.com'a girelim ya. Investing.com biliyorsunuz meşhur bir site. Herkes aslında çoğu insanın kullandığı bir site. Ben bunu Türkçe alayım. HTZ diye bir yazalım. HTZ. HTZ Hertz Global. Meksika'da da bu varmış. Ama biz bunun New York borsasındakine bakmak istiyoruz. Benim evet bu hisse OTC'de düştü mü demiş.
52 haftada düştüğü en düşük rakam 41 kuruş arkadaşlar. En yüksek noktası ise 80. Yani gerçekten normal bir şey değil. Hertz hakkındaki haberler. Gün öncesi petrol kulesi verilir. Ticaret açığı ve Fed yetkilerinin konuşalım. Piyasalar Hertz ve zayıfladı. Ama bu nasıl bir şirket? Bu nasıl bir şirket? Buna bakmak gerek. Teknik, forum, grafik, haber, analiz, finans. Ben bunun nasıl bir şirket olduğunu şöyle buraya sorayım. Kendimi neden Google'a girdim ya? Search. Global diyor. Hissesini yazmayayım. Hertz yazayım sadece, Global. Hertz. Ne yapıyor bu Hertz? Anlamadım. Araba mı kiralıyorlar bunlar? Aa, bu araba kiralama şirketi. Araba kiralama şirketi galiba. Hertz is a subsidiary of Hertz Global Incorporated, is an American car renting company based in Florida. Arkadaşlar, bu araba kiralama şirketi diyor ya. Bu eğer araba kiralama şirketi ise düşmüştür çünkü kimse araba kiralamayacak. Yani <laughs> bir dakika ya. Aynen öyle. Fakat Bloomberg'de çok değişik bir makale okudum. Hemen bununla alakalı. Diyor ki otel açmak için en iyi zaman koronavirüs şu an. Kimse otelleri kullanmıyor gibi geliyor ama otel şu anki en, diyor ki en işe yarayan yatırım diyor şu anki otel açmak diyor. Ne acayip bir şeyse. Otel açmanın maliyeti düştü fakat otellere hala rağbet var diyor. Değişik bir istatistik değil mi? Gerçekten şaşırtıcı bir istatistik. Ve Hertz araba kiralama. Allah Allah, çok değişik. Ve Hertz neyin altındaymış? Bakın HTZ diye geçiyor. Biz buna baktık zaten. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Araba alma satma şirketi. Çok ilginç. CEO'su burada. Adam 1 milyon dolara yakın para kazanıyormuş. Paul E. Stone denen consultant. Bunların danışmanı ise 2.9 milyon dolar. Yani CEO'dan daha fazla para kazanıyor diyor. Ben gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Bunun ikincisini çekeceğim. Bunun ikincisini çekmek gerek. Hertz Global. Çünkü zaten ben tavsiye, bu yorumlardaki, pardon mikrofonu düzelteyim. Yorumlardaki tavsiye üzerine ben bu video çekiyorum. Ve ilk defa bakmış oldum. Gerçekten ilk tepkim bu şirkete. Reaksiyon videosu oldu bir nevi. Gerçekten şaşırdım. Bunun ikincisini çekeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Muhakkak abone olun. Videoyu paylaşın, izleyin. Beğenin. Bu noktaya kadar videodaysanız çok teşekkür ederim. Yorumlara bir tavsiyeniz varsa tavsiyenizi bırakın. Hoşça kalın, esen kalın. O zaman herkese kolay gelsin.